Hey what's up brothers? Bugün sizlerle beraber Five Nights at Freddy's iki filminin ikinci trailerını izleyeceğiz. Ve ondan daha da önemlisi bin <laughs> abone olduk. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, çok sağ olun. Ta- Alkışlamaya gerek yok. Çok sağ olun, çok sağ olun. Ee, şimdi şu ilk başta videoya hemen geçmeden önce şunu söyleyeyim. Bu benim sekiz on yıldır hayalim falan. O yüzden abone olan o bin kişinin hepsine tek tek teşekkür ederim. Bin kere <laughs> teşekkür ederim. Ee, o zaman hızlıca e, videoya geçelim. Bu arada fragmanı sadece bir kere izledim. Ee, daha şimdi ikinci kez sizlerle izleyeceğim, analiz yapacağım. Çok kapsamlı bir video yapmayı düşünüyorum bu sefer. Başlayalım o zaman. Altyazıyı açtım zaten, evet. Şimdi ee, tamam. Yine karavanla bir yerlere gidiyorlar.
Freddy Fazbear's Pizza.
Çok sıkıldım ya.
Definitely not the Freddy's I remember.
Hatırladığım Freddy's değil.
You're thinking of franchise location.
Franchise lokasyon düşünüyorsun. Hmm.
This is the original.
Orijinali. Bu dediği lokanta yüksek ihtimalle Freddy Bear's lokantası. Bu, bu arada zaten e, trailer'ı izlediğinizi düşünüyorum ve durdurarak anlata anlata gideceğim biraz. Sonra da derin teorilerini diyeceğim. Bu arada puppet detayları da güzel olmuş. Dediği restoran bence Freddy Bear's restoranı, yani ilk restoran. Devam edelim.
Nobody's been here for decades. Some little girl got murdered here.
Ee, Küçük bir kız öldürüldü. Ee, burada yüksek ihtimalle öldürülen kız Charlie Emil'den bahsediyor. Yani William'ın işlediği ilk cinayet olarak diyebiliriz bunu. Bir de Freddy Bears zaten. Oradan da mantıklı. Zaten FNAF iki oyuncular kadrosunda Charlie Emily karakteri de geçiyor.
Do you guys hear that?
Hear what?
Burası da gene Secret of the Mimic'teki e, Jackie'nin bölmesine benzemiş.
So this is what it's like? Being normal?
I think we've come pretty far, considering what we've been through.
How's Abby?
Some days she's good. Some days she misses her friends,
Bakın burada da toyları çizmiş. Toyları görmeden çizdi yüksek ihtimalle. Bununla ilgili bir teori vardı da sonra gelirim ben oraya.
This story that you're gonna fix those animatronics, it's only giving her false hope.
Bir dakika, ne dedi orada, kaçırdım.
Gonna
her friends.
Ee,
this story that you're
animatroniğin tamir edeceğinin hikayesi.
gonna fix those animatronics,
Ee, mantıklı.
it's only giving her false hope.
Can any of you hear me?
Bu konuştuğu şey de False Stalker şeye benzettim ben ya. Freddy Bear peluşuna.
Bak şu ses var ya, mini game'lerde bile geliyordu, bu sesten nefret ediyorum. Hayatımda korktuğum, yani duyduğum en korkunç ses, en çok korktuğum şeylerden birisi olabilir. Yardım çağrısı bu telsizli şey var. Ee, neydi? Sister Location'da o. Ona benzettim.
Help us. Come find us. I will show you the way.
Aha gene aynı sahne. Gene bir okulda.
Oh no.
O ne oğlum?
They're out there, Mike.
Where?
Ya Toy Freddy kapıyı açıyor. O flashback sahne.
Everywhere.
Bak çocuk kim acaba? Dur. Durduracağım. Yapıştır. Bu çocuk eee, büyük ihtimalle romanlarda gördüğümüz Charlie'nin kardeşi olacak. Çünkü yani çok çıkaramadım bu çocuğun kim olacağını. Andrew falan olacağını düşünmüyorum.
Everywhere.
Arkada Puppet geldi onun. Oo, One Minute hocam.
Everywhere.
Of, Puppet'ı böyle görmek bile çok korkutucu ya.
Where are you gonna run to?
Bu film manyak bir şey olacak galiba.
We want them with you.
There's no way that
Aa, <laughs> güzel şeymiş. O ikinci oyuna göndermesine bayıldım bu arada. Çok muazzamdı. Ee, beş Aralık'ta galiba. December Aralık mıydı ya? Evet, şimdi teori vakti. Hız kesmeden film hakkındaki teorilerimden biraz bahsedeyim. Öncelikle bu film geçmişe dair çok fazla flashback sahne içerecek gibi görünüyor. Özellikle Charlie'nin ölümü hakkında detaylar göreceğimizi düşünüyorum. Yani Charlie'nin ölümü ve Midnight Motorist hakkında daha da bilgi alabiliriz gibi görünüyor. Ve yüksek ihtimalle Freddy Bears'ın geçmişini de biraz göreceğiz ki bana göre iki tane Freddy Bears var. Birisi Family Diner, diğeri ise Freddy Bears and Friends lokantası. Secret of the Mimic'teki prototiplere bakarsak Freddy Bears and Friends'te ilk olarak maskot, yani insanlar tarafından giyilebilen Vanny veya Glitchtrap gibi böyle dikişli kostümler olduğunu düşünüyorum. Ve Freddy Bears Family Diner'da ise bizim gördüğümüz normal prototip animatronikler olduğunu düşünüyorum. Buna yönelik olarak Charlie'nin Freddy Bear Family Diner'da değil, diğer lokantada, yani Freddy Bears and Friends lokantasında öldüğünü düşünüyorum. Bunu sonraki bir videoda anlatabilirim çünkü biraz karmaşık. Fragmana dönersek ise toy animatronikleri görüyoruz. Freddy Bear Family Diner seksen üç ısırığından sonra kapanıyor ve onun yerine değirmen açılıyor. Değirmenin açılmasıyla popülasyon artıyor Ve yakınlarına seksen beş mekanı açılıyor. Değirmen sonra FNAF altı pizzas-, pizzacısına dönüyor. Yani bahsettikleri mekan Family Diner olamaz. Eğer Family Diner ise Junior mekanı Fredbear and Friends olur. Bu da bence Midnight Motors minigame'ine ters düşüyor. Bu yüzden hikaye Fredbear and Friends de geçebilir. Gerçi biraz karmaşık oldu. Sonraki teoride toparlarım ben bunu, bir sonraki videoda daha detaylı bir şekilde anlatabilirim. İkinci konu ise şu gördüğümüz çocuk. Bana göre Sam ama fragmandaki çocuk diyelim biz. Bu fragmandaki çocuk yani tahminen flashback ve romandaki Charlie'nin kardeşi Sam olduğunu düşünüyorum. Başka bir ihtimal gelmiyor aklıma. Sonuçta Andrew olamaz. Cassidy de desen kız değil zaten karakter. Cassidy değil bu arada fragmanda gördüğümüz karakter. Bu öldürmemen gereken kişi desen o da zaten Andrew. E daha hikayede ilk M C I yaşanmadı. Gerçi şeye göre, filme göre yaşanmış oluyor galiba. E, neyse orasını çok düşünmeyelim. Ve William kalıntı deneylerini yapmadı. Yani o hani ruh deneyi var ya, üç ruh tek vücutta olur mu? Hani Golden Freddy'nin içinde üç tane ruh var ya, Cassidy, bir de ağlayan çocuk, bir de Andrew'un ruhu var. Bu deneyi de daha yapmadı çünkü daha kalıntıyı da keşfetmedi bence. O kostümde öldüğü zamanda da Agony sayesinde, yani Agony yani acı sayesinde hayatta kaldığını düşünüyorum ben şahsen. Aynı o Spring Locklandığındaki gibi oyundaki minigame'de gördüğümüz. O zaman da değil çünkü yani Cassidy de ölmedi ya. Bence Charlie'nin romandaki kardeşi mantıklı olabilirdi. Yani en mantıklısı Sam olarak geliyor bana kalırsa tabii ama sizi bilemem. Diğer bir düşüncem ise False Talker hakkında. False Talker bana iki şey anımsatıyor. İlki Peluş Freddy Bear, diğeri ise gerçek Jake hikayesindeki Jake bebeği. Hani hangi hikayeydi? Tales from the Pizzaplex'teki The Real Jake hikayesindeki, e, babasının oğluna verdiği o oyuncak geliyor. Hani onunla beraber oğluyla iletişim kuruyordu. Aynı şekilde de William Freddy Bear peluşu sayesinde hem oğlunu izliyordu hem de onunla iletişim kuruyordu. Zaten FNAF altıda, FNAF beşteki Sister Location'daki gizli odada Freddy Bear peluşunun yanında telsiz var. Bu da apaçık bir gönderme bence. Bununla benzer bir işleyiş olduğunu düşünüyorum ve fragmanda Abby ile konuşan kişi bence Puppet'ın kendisi olabilir veya kayıp ruhlar da olabilir. Ya şahsen Puppet çok daha mantıklı geliyor bana çünkü FNAF dördün son mini game'de bizle konuşan Freddy Bear peluşu aslında Puppet. Tabi bana göre böyle. Yani bu filmde de False Talker'ın aynı görevi göreceğini düşünüyorum. Yani görevi görecek gibi bence. Düşüncelerim bunlar ve son bir teori olarak da filmdeki animatroniklerin işleyişinin farklı olduğunu düşünüyorum. Şimdi şöyle, robotlar normalde bu kadar saldırgan değiller. Hatta filmde görüyoruz. Gözleri turuncumsu bir renk alıyor. Bunlar William'ın kontrolündeler bence. Ama içlerinde çocuk ruh- ruhları da var. Bu yüzden de Abby'den yardım istiyorlar False Talker sayesinde. Yani bu minvalde olabilir gibi hissettiriyor bana gene. Ya da belki de bu toy animatroniklerin güvenlik sistemiyle ilgili olabilir. Hani bunların güvenlik sistemleri var ya, işte kişiye bakınca onun sabıka kaydını falan tarıyor. Yani William bir şekilde bunları hacklemiş olabilir gibi geliyor. Hani zaten Tales from the Pizzaplex'te de olması lazım G G Y. Tüm oyunların birincisi var ya, makineleri hackleyip kazanan veya Glitchtrap virüsü gibi. Ben böyle bir şey olduğunu düşünüyorum şahsen. Yani bir hikaye, yani buna benzer bir hikaye karşımıza çıkabilir. Şu anlık düşüncelerim bu kadar. Yani yeni bir trailer çıkana kadar bu düşüncelerdeyim. Değişeceğini sanmıyorum. Film çıktığında ise bu sefer vlog yapmayı düşünüyorum. Tabii Başarabilirsem. Yapacağımı düşünüyorum şahsen. Ee, ve sonra da incelemesini yaparım. Yani fra- geç bundan önce ilk filmi de izlemem lazım. Ee, ikisini birleştirip güzel bir analiz videosu hazırlarım teorilerle birlikte. O zaman şimdilik bu kadar diliyorum. Görüşmek dileğiyle.